Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. Bugünkü açılımımızda 26 Ağustos'ta bakalım balık burcunda gün gün bizlere tarot kartları neler söyleyecek. Yine balık burçları için de Eylül ayında aylık tarot açılımına bakacağız. Sizlerin anın enerjisinde şöyle bir kartları enerjinizi verin balık burçları ve yükselenlere. Bakalım sizlerde kartlarımız ne mesajlar ne rehberlik edecek bizlere. En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Balık burcu ve yükselen burcu balıklar. Sizler de bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın. Gelelim pazartesi günü neler var dediğimde balık burçlarında pazartesi günü kendinizi etrafınızdaki kişilere karşı etkileyici sözler söyleyebilirsiniz. Etkisi altına alabilirsiniz. Sosyal hayatınızda biraz daha ön plana çıkabilirsiniz. Çünkü kendinize çok fazla önemseyeceğiniz, kendinize değer vereceğiniz bir gün. Salı gününe gelelim. Bakalım ne var salı günü. Salı günü de kendinizi sevdiğinizi, değer verdiğinizi, özgüveninizin bu hafta biraz daha yüksek olduğunu söylüyor. Biraz daha aşkınızın, tutkunuzun çok fazla yüksek olabilir. İlişki bakımından da yeniden ilişkinizde canlanabilir diyor sizlere. Gelelim bakalım çarşamba günü ne var dediğimde çarşamba günü bazı şeylerde hızlıca hareket etmeyin, hızlı kararlar vermeyin diyor size balık burcu. Çünkü zaten özgüveniniz çok fazla yüksek. Bazı aşırı harcamalar salı günü yapmak isteyebilirsiniz. Ya da bazı kararlar vermek isteyebilirsiniz. Ya da özgüveninizin çok yüksek olduğu için bazı sorunlarla da karşılaşabilir. Bazılarınız da yanılsamalar olabilir. Bu yüzden de size biraz daha kartlarımız yavaş hareket edin diyor. Bazı konularda nasıl diyeyim, biraz basiretsizlik, yani çarşamba günü biraz yapmak istedikleriniz için kısıtlamalar, engeller olabilir. Bununla ilgili de biraz beklemede kalın, biraz daha sabredin diyor size. Evet, perşembe gününe gelecek olursam, Perşembe günü de biraz daha hayatınızla ilgili tutum ve davranışlarınızı biraz daha tolerans etmeniz gerekir diyor balık burçlarında. Dengesizlikler olabilir. Kendinize, ruh halinizde dengesizlikler vardır. Biraz uyumsuz olabilirsiniz ama bununla ilgili de biraz daha uyumlu olmanızı diyor size Perşembe günü. Cuma günü bakalım. Cuma günü balık burçlarında güzel bir fırsatınız var aslında. Belki geçmişten bu yana, geçmişte de bazı fırsatları kaçırmış olabilirsiniz. Ama güzel bir fırsat geliyor. Özellikle de ilişki bakımından özlediğiniz bir kişi varsa salı günü böyle daha çok bir özleme hissi olabilirdi. Bu özlediğiniz kişiyle de güzel bir haber alabilirsiniz diyor.
Cumartesi günü ve romantik buluşmalar, romantik teklifler de gelebilir diyor sizlere. Sadece biraz daha güven probleminiz var. Bazı şeylerde sağlam adımlar bekliyorsunuz işte veya aşkla ilgili. Bu konuyla da biraz güven probleminiz var gözüküyor. Cuma günü. Cumartesi gününe gelecek olursam aniden bazı şeylerde hayatınızla ilgili akışlarda değişimler olabilir. Planladığınız gibi gitmeyebilir. Bu yüzden de size cumartesi günü uyarıyor ki ani değişen olaylar, durumlarda aniden karar vermeyin. Bazı şeyleri kestirip atmayın. Sonradanki pişman olmayın diyor sizlere. Bazılarınızda da sert bir tavırlı davranışlarda bulunabilirsiniz. Gaffa düşebilirsiniz. Böyle bir tutarlı, yani konuşmalarınız tutarsız da olabilir. Dikkat edin konuşmanıza. İletişim yönünden biraz bazı şeylerde negatif olabilirsiniz. Böyle bir sorun da yaşayabilirsiniz diyor. Evet, pazar gününe gelecek olursam balık burcu ve yükselenleri aileyle ilgili konularda güzel gelişmeler var. Belki aile içi gezileriniz olabilir. Ailenize güzel hoş sohbetler, güzel vakitler geçirebilirsiniz. Böyle bir olaylarınız var. Veyahut da aile kurma isteğiniz vardır. Bununla ilgili de güzel bir teklif gelebilir cuma gününde. Ve pazar gününde bunun da kutlamasını da yapıyor olabilirsiniz. Ya da hissiyatınızda aile kurmayı, evlilikle ilgili konularda hayaller içinde olabilirsiniz. Bunlarla ilgili de güzel adımlar var gözüküyor balık burçlarında. Şuradan da bir kart bakalım. Hobilerinizde de zaman ayırmak istiyor olabilirsiniz diyor size. Salı günü özellikle. Kendinize böyle zaman ayırmanız gerektiğini de söylüyor. Sadece fazla para harcamaktan uzak durun. Çünkü bu büyücü kartı bazı şeylerde yanılsamalar yapabilir. Görmediğiniz olaylar olabilir ya da alışveriş yaptığınızda sonradan pişman olabilirsiniz. Böyle bir konular da var gözüküyor. Hemen sizin için bir kart açtım. Mucize, sonsuz olasılıkları dolu evrende her şey mümkündür. Çok istediğim bir şeylerin olması için dua etmek, şanslı zamanlar, yıldızın parlaması, bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem, elini attığın her şeyin kazanılması diyor. Zaten siz kendi gücünüzün, gücünüzü farkındasınız diyor size büyücü kartıyla. Burada da bolluk, bereket kartımız var. Elinize attığınız her şeyde üstesinden gelirsiniz diyor size balık burçları. Sadece bu hafta, özellikle hafta sonu aile içinde de diyaloglarınızda biraz daha iki kere düşünüp bir kere konuşun. Pişman olacak sözler söylemeyin diyor size. Ve Bu hafta balık burçlarında bu kadardı. Ben Eylül ayı videoları atacağım balık burçları için. Onlara da bakarsınız. Yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.